Merhaba sevgili çocuklar. Ee, bu haftaki videolarımızda daha önce de belirttiğim gibi cevap testler nokta com adresinden ulaştığımız soruları çözüyoruz. Sizler de bu siteye girip, e, orada birçok soru örneğine ulaşabilirsiniz. Çalışmalarınızı yaparken bu testleri kullanabilirsiniz. Ee, ilk iki testin son, e, ikinci testimizin sonunda yirmi sekizinci soruda kalmıştık. Kaldığımız yerden soruları çözmeye devam ediyorum. E, D N A'daki yirmi sekizinci soruda D N A'daki baz diziliminde ve kromozomlarda çeşitli sebepler sonucu meydana gelen değişimler diyor. Yani neden bahsediyor? Mutasyonlardan bahsediyor. Yukarıda tanımı verilen kavramla ilgili kavramın ne olduğunu bulduk. Mutasyon. Şimdi, e, ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Hep birlikte mutasyonları hatırlayalım. Tek yumurta ikizlerinin farklı kilo, boy ve sı-, boya sahip olabilmesi bu kavrama örnektir. Bu modifikasyon örnek olabilir ama mutasyon örnek değildir. Cevabımız da bir olmayacak. O zaman C şıkkını elemiş oluyorum. Bu değişim üreme hücrelerinde meydana gelirse nesilden nesile aktarılır. Biz biliyoruz ki mutasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelirlerse kalıtsaldır. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal değildir. İki cevabım da mutlaka olmalı. Üçüncü önermeye bakıyorum. Modifikasyon olarak adlandırılır. Ben zaten yukarıdaki tanımın mutasyon olduğunu bulduğuma göre üçün yanlış olduğunu biliyorum. Sorumun cevabı A şıkkı. yirmi dokuzuncu soruya baktığımda bir grup bilim insanı böcekleri öldüren bir bakteri türünden alınan geni pamuk bitkisine aktarmışlar. Bir süre sonra gen akt-, gen aktarılan pamuk bitkileriyle beslenen zararlı böceklerin olduğunu, öldüğünü gözlemlemişlerdir. Buna göre bu çalışma ile ilgili, bu bir biyoteknolojik çalışma ama önceliğinde gen, gen mühendisleri de bu çalışmada görev alıyor. Neden? Çünkü o, o genin, e, saflaştırılması, diğer, e, canlıya aktarılması gibi işleri de genetik mühendisleri yapacak. E, buna göre bu çalışma ile ilgili verilen görüşlerden hangilerine ulaşılabilir diyor yirmi dokuzuncu sorumuzda. İlaçsız pamuk üretiminin artması beklenir. Evet, pamuklu, pamuk üretimi artmalı çünkü zarar veren böcekler öldü. Ee, bunun için, e, tarım ilaçları kullanımına da gerek yok. E, bir mutlaka cevabımız da olmalı. İkiye bakıyorum. Bir canlı türüne ait gen başka bir canlı türünde aktif olabilir. Evet, bu gen aktarımı yapılmış ve çalışmış. Bu da tamam. Biyoteknolojik çalışmalar tür içi çeşitliliğin azalmasına neden olur. Burada bakın, e, iki pamuk türü ortaya çıkıyor. Bir zararlıları öldüren, biri de öldürmeyen. O zaman tür içi çeşitlilik artmış demektir. Cevabımız da üç olmayacak. bir ve iki olacağına göre sorumuzun cevabı D şıkkı.
Otuzuncu soruya baktığımızda e, bu bir basınç sorusu. Sıvılar sıkıştırılamadığı için üzerlerine uygulanan basıncı her yöne aynı şekilde iletir. Bu durum Pascal prensibi olarak bilinir. Buna göre günlük hayatta kullandığımız aşağıdaki teknolojilerden hangisinin çalışma prensibi Pascal prensibi ile açıklanamaz? Şimdi araba tamircilerinin arabaları havaya kaldırmak için kullanılan özel pistonlar, bunlara forkliftler diyoruz. Bunlar e, neyle çalışır? Pascal prensibiyle çalışır. E, A şıkkı bu yukarıdaki açıklamaya örnek olarak verilebilir. Araçlarda kullanılan hidrolik fren sistemleri Pascal prensibine göre çalışır. Bunu daha önce konuşmuştuk. Berber koltuklarının çalışma prensibi gene Pascal prensibi üzerinedir. Ama ağır iş makinelerinin paletlerinin geniş yüzeyli olması burada sıvı basıncı değil katı basıncı dikkate alınarak yapılmıştır. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Şimdi arkadaşlar otuz birinci soruya baktığımızda bir çaprazlama sorusu görüyoruz. Kalıtım sorusu. Bezelyelerde yuvarlak tohum baskın genlerle, buruşuk tohum çekinik genlerle taşınır diyor. Buna göre genotiplerden hangilerine sahip bezelyelerin tohumları yuvarlak olur? Şimdi şöyle düşünürsek, e, üç, e, bakın tam soruda ne demek istediğini de tam anlamadım ama genotiplerin, genotiplerinden hangilerine sahip bezelyelerin tohumları yuvarlak olur dediğine göre en basit şekliyle düşündüğümde bir ve ikinin tohumları yuvarlak tohumlu olur. üçün to-, üçün tohumları ise buruşuk tohumlu olur. Sorumun cevabı B şıkkı. Çok anlamsız bir soruymuş. otuz ikiye baktığımda canlılar yaşadıkları bölgede hayatta kalabilmek için besin, su, barınak, ışık gibi faktörlere ihtiyaç duyarlar. Canlılar arasında bu ihtiyaçlar yaşam mücadelesine neden olabilir. Bu mücadelede ortam şartlarına uyum sağlayan, sağlamaya çalışan canlı türleri nesillerini devam ettirir. Aslında bu doğal seçilimin bir açıklaması. Güçlü olan ayakta kalır. Şartlara uyum gösteren ayakta kalır. Aynı türün bireyleri arasında beslenmek, barınmak, iş bulabilmek için rekabet olur. Güçlü olan ayakta kalır. Bu sorunun cevabı D şıkkı, doğal seçilim. Canlıların belirli bir ekosistemde yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikleri sayesinde ortama uyum sağlamasına adaptasyon denir. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisi adaptasyon nedeniyle kazanılmış bir özellik değildir?
Şimdi tek tek okuduğumuzda etçil canlıların eti daha iyi parçalaması için köpek dişlerinin gelişmiş olması bir adaptasyondur, beslenmeyi kolaylaştırır. Develerin hörgücünde yağ depolamaları çölde suyun olmadığı ortamlarda daha uzun süre yaşayabilmelerini sağlayan bir adaptasyon, adaptasyondur. İstiridye kabuklarının yapıştıkları yere göre şekil alması, arkadaşlar bu bir adaptasyon değildir. Bu bir modifikasyondur. Kaktüslerin su kaybını azaltmak için yapraklarının diken şeklinde olması, çöl ortamına susuzluğa adapte olmak için geliştirilmiş bir adaptasyon örneğidir. Ama istiridye kabuklarının yapıştıkları göre, yere göre şekil alması kalıtsal bir durum değildir. Bu bir modifikasyon örneğidir. Sorumuzun cevabı C şıkkı. otuz dördüncü soruya baktığımızda bir basınç sorusuyla karşı karşıyayız. Kaan özdeş iki kutuyu şekil bir ve ikideki gibi kum zemin üzerine koyduğunda kum zemin üzerinde sırasıyla üç santim ve beş santim derinliklerde çöküntü oluş-, olduğunu ölçmüştür. Kaan bu iki kutuyu tek tek ya da birlikte kullandığında kutuların kum zeminde olu-, oluşturdukları derinlik aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ee, Kaan üç santim ve beş santim. Yüzey alanı, ağırlıkları aynı, yüzey alanları değişmiş, yüzey alanı küçülmüş, basınç artmış. Şimdi bu iki kutuyu birlikte ya da tek tek. Bu iki kutuyu üst üste koydum. Ağırlık arttı, yüzey alanı aynıydı. Şimdi şöyle düşünelim. üç santim olduğuna göre yüzey alanına da iki dedim. Ağırlık ne olur? altı oldu. altı altı on ikiyi koydum. on iki bölü ne dedim? on iki bölü iki dedim. Ee, basıncı altıya çıktı. Arttı. altı olabilir. Tek tek deneyerek göreceğiz. Bu iki kutuyu yan yana koydum. Yüzey alanları iki oldu. on iki bölü iki altı. Gene altıya ulaştı. Ee, şöyle düşünürsek tek tek denememiz gerekecek bu sorunun cevabını bulmak için. Ee, şimdi sırayla yapalım. İlkinde ne yaptım? Üst üste koydum. üç olanı, öbürkünü on olduğuna göre. Ee, şimdi tek tek denediğinizde, e, bu sorunun cevabının Bursa olamayacağını göreceksiniz. E, neden? Çünkü şimdi her birinde yüzey alanı ya da ağırlığı değiştirerek, e, ne yapmanız gerekiyor? Katı basıncı nasıl bulunurdu? Ağırlık bölü yüzey alanından katı basıncına ulaşmanız gerekiyor. Tek tek denediğinizde B şıkkının çıkmadığını göreceksiniz. E, bu soruyu yaparken kağıt kalem kullanmanızı da tavsiye ediyorum.
Tek tek deneyerek e, demin benim ilk A şıkkında yaptığım gibi belirli sayısal değerler vererek sorunun çözümünü gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi otuz beşinci soruya baktığımızda her D N A molekülü karşılıklı iki iplikten oluşan sarmal yapıya sahiptir. İplikler birbirlerine nükleotitler arasındaki bağlar ile bağlıdır. Bir D N A molekülünde her zaman adenin nükleotiti, timin nükleotiti ile guanin nükleotiti ise sitozin nükleotiti ile karşılıklı olarak bağlanır. Yukarıda verilen bilgiyi okuyan Duru, aldığı D N A yapbozu tamamlamaya koyulmuş ve çık-, kutudan çıkan parçaları sayarak eşleştirmiştir. Bu duruma göre Duru'nun yapbozundaki parçalardan hangi ikisinin toplamı diğerlerinden fazladır? Şimdi burada kimin toplamı diğerlerinden fazla olmalı? Şeker ve fosfatın toplamı diğerlerinden fazla olmalı. Adenin ve timin sayıları birbirine eşit. Guanin ve sitozin sayıları da birbirine eşit olmalı. Ve bu sayıların adenin artı timin, guanin artı sitozin toplamları şeker ve fosfata eşit olacağına göre yapbozda en çok şeker ve fosfat olmalı. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Demek ki burada bir soru daha var. otuz altıncı soruya baktığımızda şekildeki kapta H yüksekliğine kadar su bulunmaktadır. Bu durumda kabın tabanına uygulanan sıvı basıncı iki P'dir. Kap üst yüzeyi alta gelecek şekilde ters çevrildiğinde kabın tabanında oluşan sıvı basıncı aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar kabı ters çevirdiğimde H yüksekliği azalacak demektir. Neden? Çünkü kabın bu yüzey alanı şuna göre daha büyük. Çevirdiğimde yükseklik azalacaktır. Yükseklik azaldığında basıncın da ne olmasını bekliyorum? Sıvı basıncı olduğuna göre azalmasını bekliyorum. Bu durumda iki P ise bu sorumuzun cevabı A şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. iki P'den daha küçük bir basınç olmasını bekliyorum. Ne olmalı? O da burada iki P'den daha küçük değer P olduğuna göre A şıkkı olmalı. Şimdi otuz yedinci soruda sarı tohumlu iki bezelye bitkisinin arasında yapılan birinci çaprazlama sonucunda yüzde yetmiş beşi sarı tohumlu, yüzde yirmi beşi yeşil tohumlu olan F bir dölü elde edilmiştir. F bir dölünden alınan sarı tohumlu iki bitkiyle yapılan ikinci çaprazlamada elde edilen F iki dölündeki tüm bezelyeler sarı tohumlu olmuştur. İfadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakın, e, F bir dölündeki sarı bezelyelerin iki tane şansı var. Ya melez baskın olacaklar ya saf baskın olacaklar. Saf baskın ve melez baskın iki bezelye çaprazlandığında bezelyelerden biri saf baskın, diğeri ise melez baskınsa F iki dölündeki bezelyelerin hepsi ne olur? Sarı tohumlu olur. Şimdi ikinci çaprazlamaya alınan bireylerden biri homozigottur. Kesinlikle doğru. F bir dölündeki homozigot olan bireylerin tamamı sarı tohumludur. Bu tamamı sarı tohumlu değildir. Nedir? Homozigot olan bireylerin tamamı sarı doğumludur. Bu da doğru. F bir dölündeki homozigot olan bireylerin tamamı sarı doğumludur. Hayır, F bir dölünde iki tane homozigot birey var. Bunlardan biri sarı tohumlu, diğeri ise yeşil tohumlu bireyler. İki cevabımız da olmayacak demektir. Ee, üçüncü önermeye bakıyorum. Birinci çaprazlamaya alınan bireylerin ikisi de heterozigottur. yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş oranının çıkabilmesi için ikisinin de heterozigot olması gerekli. Kesinlikle doğru dediğine göre sorumun cevabı bir ve üç, yani B şıkkıdır. otuz sekizinci soruya baktığımızda bezelyelerde mor çiçek e, rengi baskın genlerle, beyaz çiçek geni çekinik genlerle taşınır. Mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelye çaprazlandığında oluşan döllerle ilgili aşağıdaki durumlardan, durumlardan tam hangisi kesinlikle gözlenemez? Ne kötü bir soru kökü olmuş. Aşağıdaki durumlardan hangisi kesinlikle gözlenemez? Şimdi bakın, mor bezelyeniz için iki durum var. Mor bezelyeniz ya saf olacak ya melez olacak. Ama beyaz bezelyeniz için tek durum var, o saf. Oluşan bezelyelerin yüzde yetmiş beşi mor çiçekli olabilir. Siz mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelyeyi çaprazladığınızda mor çiçekli bezelyeniz safsa yüzde yüzü mor çiçekli gözükür. Eğer mor çiçekli bezelyeniz melezse yüzde ellisi mor, yüzde ellisi beyaz gözükür. A şıkkının gözlemleme şansı yok. Kesinlikle gözlem, gözlenmez dediğine göre bu sorumuzun cevabı A şıkkı. otuz dokuzuncu soruya baktığımızda bezelyelerde sarı tohum, yeş-, sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır. Sarı tohumlu bir bezelye ile yeşil tohumlu bir bezelyenin çaprazlanmasıyla sarı tohumlu ve yeşil tohumlu bezelyelerin oluştuğu gözlemleniyor. Ee, buna göre çaprazlanan sarı tohumlu bezelyeler ile yeşil tohumlu bezelyelerden oluşan bezelyelerin sarı tohumlu oluş, olma olasılığı kaçtır? Şimdi Sarı tohumlu bir bezelye ile yeşil tohumlu bir bezelyenin çaprazlamasıyla sarı tohumlu ve yeşil tohumlu bezelyelerin oluştuğu gözlemleniyor diyor. O zaman sizin sarı tohumlu bezelyeniz e, melez demektir. Oluşan sarı tohumlu bezelye oluşma olasılığı da yüzde elli demektir. Neden? Saf çekinikle e, melez baskını çaprazladığınızda e, sa, e, baskın bireylerin oluşma olasılığı yüzde elli, e, çekinik bireylerin oluşma olasılığı yüzde ellidir. Sorunuzun cevabı C şıkkı. Şimdi arkadaşlar, aa, çok iyi. kırkıncı soruya baktığımızda bir kovandaki kraliçe ve işçi arılar aynı döllenmiş yumurtadan oluşurlar. Yumurtadan çıkan arı larvaları arı sütü ile beslenirse üreme özelliğine sahip kraliçe arı, e, bal özüyle beslenirse üreme, üreme özelliği olmayan işçi arılar oluşur. Yani bir modifikasyon, neye bağlı? Beslenmeye bağlı bir modifikasyon örneği. Arılarda e, işçi ya da kraliçe olma durumu. Arılarda üreme özelliğinin oluşması ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri söylenebilir? Ee, kraliçe ve işçi arının oluşması beslenme farklılığı ile ortaya çıkmıştır. Kesinlikle. Arılarda meydana gelen bu değişim modifikasyon örneğidir. Kesinlikle. Üreme özelliğini belirleyen genin işleyişi kraliçe arıda kalıcı olarak değişmiştir. E, bu iş kalıcı olarak değişmemiştir. Beslenmeye bağlıdır. Daha önce de söylediğimiz gibi bu bir modifikasyon örneğidir. Sorumuzun cevabı da B şıkkıdır. kırk birinci soruya baktığımızda bize bir D N A zinciri vermiş. Diyor ki şekilde verilen D N A molekülünün birinci, ikinci zinciri birinci zincire karşılık gelecek şekilde nükleotitlerle tamamlanacaktır. İkinci zincir nükleotitlerle tamamlandığında aşağıdaki nükleotitlerden hangisinin kullanımına gerek yoktur? Şimdi kimler var? Guaninin karşısına sitozin gelecek. Sitozinin karşısına guanin gelecek. Adeninin karşısına timin gelecek. İkinci zinciri tamamlarken kimi kullanmamış oluyoruz arkadaşlar? Adenini kullanmamış oluyoruz. O zaman adenini kullanmaya gerek yoktur. Sorunuzun cevabı A şıkkı.
kırk ikinci soruya baktığımda bir bölgede uzun yıllar boyunca gözlemlenen atmosfer olayları iklimi oluşturur diyor. Yukarıdaki bilgiye göre ifadelerden hangileri bir bölgenin iklimiyle ilgilidir? Mersin Valiliği aşırı yağmur yağışları nedeniyle okulları bir gün tatil etti. Bu hava olayı, cevabınızda bir olmayacak. Birlileri eledim. A, C ve D şıkları geçti. Sorumuzun cevabı B şıkkı olarak karşımıza zaten çıkıyor. Şimdi bakalım. Ankara önümüzdeki hafta şiddetli kar yağ-, kar yağışı da bir hava olayıdır. ikiyi de eledim. O zaman Çankırı yaz mevsimleri kurak ve sıcak geçmektedir. Bu iklimle ilgilidir. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Biyoteknoloji ile ilgili kırk üçüncü sorumuz biyoteknoloji ile ilgili. Biyoteknoloji ile ilgili ifadelerden hangileri biyoteknolojinin olumsuz etkilerindendir? Brezilya kestanesinden soya fasulyesine aktarılan geni içeren ürünler alerjiye neden olmuş. Alerjiye neden olduysa olumsuzdur. Bir olumsuz. Cevabınız da bir olmalı. Adana ve Ceyhan gitti. Mısır üzerine yapılan biyoteknolojik çalışmalar bazı kelebek türlerinin ölmesine yol açmıştır. Aslında bu da olumsuz bence. Vanilyanın biyoteknolojiyle üretimi sonucu bazı ülkelerde vanilya üreticilerin iş imkanı azalmıştır. Bu da bence olumsuz. Bu cevap, sorunun cevabı D şıkkı. Çünkü burada verilen örneklerin üçü de sonuç olarak olumsuz örnekler. kırk dördüncü soruma baktığımda Kaan bezelyelerde tohum şekliyle ilgili görülebilecek genotipleri aşağıdaki gibi defterine yazıyor. Kaan'ın verdiği genotiplerin hangi ikisi arasında yapılacak çaprazlama sonucu bireylerin fenotip çeşitliliği daha fazla olması beklenir? Bakın arkadaşlar, Kaan, şimdi şıklardan gidelim. A şıkkında e, saf baskın ve saf melez, e, saf baskın ve saf çekiniği çaprazlıyor. Tek fenotipe sahip oluyor. Hepsi baskın. O zaman A olamaz. C şıkkına geldim. İki baskını çaprazladı. Tek fenotip gitti. D şıkkına geldim. Bir baskınla bir e, melezi çaprazladı. Tek fenotip. Hepsi baskın oldu. B şıkkına bakıyorsunuz. Baskınla e, saf çekiniği, baskın melezle saf çekiniği çaprazladı. Sonuç olarak iki farklı fenotipe sahip bireyler elde etti. O zaman sorumun cevabı B şıkkı. Sizlerle e, bugün de gene e, yaklaşık on dört on beş soru çözdük. E, çalışmalarınıza devam etmenizi istiyorum. Bu sorulara benzer sorularla hepinize iyi çalışmalar diliyorum.